Did it. See you at the finish line.
Artık son bir dakika.
Evet. Son değil, başladı be.
Final seconds.
Hadi kazasız belasız hadi.
Mehmet geliyor, açılın.
Ve hep birlikte sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, Let's go!
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Tehlikeye atmayın. Daha başlamadı zaten. Sıkıntı zaten bu zemin kayar.
Yavaş.
Yücel. Sağ mı geleyim? Soldan serbest.
Sol kaygan, dikkat et.
Aynen.
Buralar kaygan.
Yavaş. Yücel bu tarafa gel Yücel.
Abi orası boyalı.
Orası da boyalı.
Dikkat edin.
Aynen sal. Çok da salmayın.
Abi çok dik. Çok dik. Bir kayarsan. Arkadan da.
Aynen.
Böyle.
Kanka buraya inelim, ondan sonrası zaten rahat.
En son finish buradan mı ya?
Bir şey diyeyim mi? Bisiklet kayıyor. Dikkatli, yavaş yavaş kayıyor. Aynen aynen katılıyorum. Yücel arkandayım.
Yücel. Sola gel.
Yavaş yavaş, dikkat edin. Dikkat edin. Yavaş yavaş yavaş.
Yücel. Heh.
Yavaş.
Yavaş.
Vallahi sen miydin o? Yok be. Allah! Çarptım. Ya ben iyi ki sen düşmedin yani.
Ya şey teker teker sürttü de.
Ben rüzgar itti ya beni.
Buraya gel. Sakin sakin. Yavaş, acele etmeyin.
Bence de hiç gerek yok.
Beyler sakin.
Hop hop.
Beyler sakin. Oo. Beyler sakin sakin, yavaş. Boşaltın. Yavaş. Solu boşaltın.
Koyayım ya. Niye durursunuz şurada ya?
Bekletecekler zaten. Bekletecekler. Bekleyecekler ya.
Aynayla çıkarsanız öyle olur.
Az siktir.
Ya adamlar gelmişler buraya bunu.
Zincir attı. Tamam. Öndekiler yattı.
Geldim.
Aynen.
Soldayım. Keşke buralara araba park ettirmeselerdi.
O ne abi böyle ya?
Bu adamlar görüşü buradan dahil olsa ne olacak? Ya yine hava bakıyor.
Starttan başlıyorsun ya, kokuyordur.
Evet, gözüküyor.
Aynen. Yavaş.
Arar.
Çok güzel görüntüler çıktı Emin.
Çekiyor musun?
Tabii çekimdeyim ben.
Arar.
Sen de öylesin. Yalnız batarya yarıya düştü. Keseceğim birazdan. Sağlık olsun. Hah. Düştüm. Sol dizimin üstüne düştüm. İyiyim. Yavaş yavaş yavaş.
Hop hop hop.
Arkadaşlar kontrolsüz geçmeyin. Zaten birazdan açılacak her yer.
Yola çıkınca geçersin.
Aynen.
Yani 10 metre öne gitsen ne var?
Birazdan yol daralacak zaten.
Sağdayım.
Tamam baba. Ben hemen çıkarttım.
Aha burası nedir? Hayır, hayır çok arkadaydım ya.
Sağ veya sol.
Geldim oğlum buraya. İyi gelmişim ha.
Sağa gireceğiz buradan ileriden. Yavaş.
Sol yapma. Çizgide yürü. Ya bu ne bu kadar yavaş ya?
Burada da yavaş yapılmaz be.
İleriden döneceğiz sola.
Yok aşağı.
Ya geçen sene çok şey oldu ya.
Şş, bak bak görüntüye bak.
Ha?
Kameraya bak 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 bak. Gün ışığını görüyor musun bak.
Ha, şeyi kapatmışım, açmayı unutmuşum. Yol bilgisayarını. Abi ben en öndeydim. Ne oldu, ne fark eder yani. Birazdan yolda göreceğiz. Abicim sıkıştırmasan. Yok, tehlikeli burası yola çıkınca. Eyvallah.
Ya birbirimizi uyaracağız tabii ki.
Tabii tabii aynen. Çünkü ben bir takip mesafesi bırakıyorum, ne olur ama birden yavaşlıyor. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi aynen.
Ya şimdi kadansına devam etse var ya bir tek hem bacaklarını şişirmezsin.
Evet evet. Aynen. Katılıyorum.
Şöyle kadansına devam et.
Ama böyle yani böyle millet ön kaçış grubundan kaçırmayın falan ya.
Şimdiden terlemeye başladım. Yaklaşık ben bunu göstereceğim. Vallahi. Aha bir rampa daha.
Aynen, kadansı çıkalım, hiç gerek yok.
Rampa var zaten. Şimdi yine hayvan gibi yavaşlayacağız bak şimdi. Yine düşenler oluyor abi.
Abi beni öndekiler düşürdü ya.
Gördüm.
Emin solundayım.
Gel gel sağdan sağdan şöyle gidelim abi. Yaya geçin lan. <laughs> Yaya yol.
Emniyet şeridi abi.
Neyse.
Benim bir de zincir attı Emin.
Biliyorum ya, nasıl yaptın lan onu?
Böyle.
Yerde başlıyor galiba.
Aynen.
Yola verecek.
Emin. Birden şey yapma. Sprint yapma. Ani yükselme. Tempolu tempolu yavaş yavaş.
Ne yapacaksın abi?
Abi 200-250 watt arası. Tempolu devam.
Nerede oturtacağız?
Aynen oturacağız.
Geniş al geniş. Abi ne güzel diyorsun. Peynir ekmek gibi 250 watt diyorsun.
Olmaz mı?
Kişisel.
Emin.
Gel. Neredesin?
Buradayım. Çok da girme. Çok sıkıştırma. Ablanın çok ters yerde atmış zinciri.
Aynen.
İnce ince yavaş yavaş geçelim.
Sen benim önüme geç abi, ben geliyorum abi. Çok sağlı sollu mu gideceğiz?
Yok, zaten birazdan su kalmaz. Asfalt temizlenir.
Tamam, solundayım.
Tamam.
Ben sağda gideceğim abi ya.
Abi geride kalırsın.
Yer kurmaya başladı.
Aynen.
Ağır ağır.